Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Türkiye bugün Avrupa'nın birinci, dünyanın 9. büyük tarımsal ekonomisi konumunda. Ama bunu yeterli görmüyor ve 2023'e kadar 5. sıraya yükselmek istiyoruz. Bu azmin gerçek nedenini anlamak için nesillerdir toprağına, meyvesine dize dize metiyeler yazan, onu sadık yâri bilen halk ozanlarının aşkını anlamak gerekiyor. Türkiye'nin ilk borsası olan İzmir Ticaret Borsası, 125 yıl önce olduğu gibi bugün de halk ozanlarının ruhunu günümüzün teknolojisi ve bilgi birikimiyle harmanlıyor. Üreticinin emeğinin, tüccarın inancının güvencesi olan İzmir Ticaret Borsası, dünya pazarında ürünlerimizin rekabet edebilmesi için uyguladığı yeniliklerle üzerine düşeni yapıyor. İzmir Ticaret Borsası'nın bu öncülük vizyonu bundan 125 yıl önce kendisine en çok ihtiyaç duyulan zamanda genlerine işlenmiş. İş böyle giderse kopacak fesat. Yaklaşmadı gitti şu vakti hasat. Sanatlar işlemez ortalık kesat. Boşadır çalışmak gayret bu sene. 1800'lü yıllar ve dağılmakta olan Osmanlı İmparatorluğu. Tüm topraklarında olduğu gibi İzmir'de de ticaret hayatında belirsizliğin hakim olduğu yokluk yılları. Pazara inen ürünlerin belirsizlik ortamı yüzünden değerini bulamaması, tüccarların ve üreticilerin ciddi boyutlara ulaşan zararları. Ticarete güvensizliğin hakim olduğu zor yıllar. Nişli Hacı Ali Efendi öncülüğündeki İzmirli tüccarlar bundan 125 yıl önce tarımsal ticarete duyulması gereken güveni getirirler ve Türkiye'nin ilk borsasını İzmir'de kurarlar. Borsa, savaş yıllarına uzanan süreçte yaşanan tüm sıkıntılara rağmen ayakta kalmayı başarır. Kurtuluş Savaşı'nı kazandıktan sonra Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan gelişme ve çağdaşlaşma sürecinde İzmir Ticaret Borsası yeniden öncü olarak yerini alır. Dönemin ünlü mimarlarından Tahsin Sermet Bey'in projesiyle Gazi Bulvarı'ndaki bugünkü yerinde Borsa Sarayı yükselir. 11 Haziran 1928'de açılışı yapılan İzmir Ticaret Borsası Sarayı gelecek yolculuğuna başlar. Aziz Cumhuriyet ve milletin iktisadi ruhundan doğan İzmir Borsa Sarayı, İzmir ekonomisinin sağlam bir kalesidir. İzmir Valisi Kazım Dirik.
Tarım sektörü bağımsız bir ekonomi yaratırken Cumhuriyet'in en büyük dayanağı olmuştur. Milli ekonominin temeli tarımdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yıkılan evler, köprüler daha sağlam kurulacaktır tekrar. Yeniden fabrikalar yükselecek, tarlalar genişleyecektir. Türkiye'nin üçüncü büyük şehri olan İzmir, ülkenin tarım arazilerinin %1,4'üne, toplam tarımsal üretimin %4'üne sahiptir. Ülkemizin tarım ve gıda ürünleri ihracatının yaklaşık %15'i İzmir'den gerçekleştirilmektedir. Tarım sektörünün öncü temsilcilerinden olan İzmir Ticaret Borsası'nda kotasyon kapsamında 103 ürün işlem görmekte, fiyatları her gün tespit ve ilan edilmektedir. Yaklaşık 2000 üyesi olan İzmir Ticaret Borsası, 19 meslek komitesi ve 53 meclis üyesiyle tarım sektörüne hizmet vermektedir. İzmir Ticaret Borsası, piyasa ekonomisinin kurallarının hakim olduğu şeffaf bir piyasadır. Alıcı ve satıcı yüzlerce kişinin karşı karşıya geldiği Korbey adı verilen amfide, yüksek sesle teklif usulü pamuk alım satımı yapılır. Türkiye'de referans olarak kabul gören pamuk fiyatları tespit ve ilan edilir. Çekirdeksiz kuru üzümde de salon işlemleriyle referans fiyat belirlenmekte, ayrıca et ve yağlı tohumlarda fiyat tespit ve ilan edilmektedir. İzmir Ticaret Borsası Ege pamuğu, Ege Sultani üzümü ve Ege inciri gibi coğrafi işaretler ve GDO'suz ürün etiketleri vererek tarımsal ürünlerin marka değerini arttırmaktadır. Borsamız üyelerine verdiği hizmetlerin yanı sıra İzmir'in tarım başkenti algısının yerleştirilmesine dönük önemli çalışmalara imza atmaktadır. İlk ürün törenleri. Karaburun Sultaniye üzümünün üretiminin yeniden canlandırılması projesi. Çekirdeksiz kuru üzümde verim, kalite ve gıda güvenliğinin arttırılması projesi. Yurt içi ve yurt dışı fuar organizasyonları. Laboratuvar, Ar-Ge ve Danışmanlık Hizmetleri Anonim Şirketi, İzladaş. Borsa Söyleşileri. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, İzmir Kadın Girişimciler Kurulu Koordinatörlüğü. Üye Meslek Başarı Ödülleri. Zeytinyağı Tadım Paneli.
Türk tarımına çağ atlatacak çok ortaklı lisanslı depoculuk şirketi Elitaş ve İzmir Ticaret Borsası elektronik platformu İzBEP, Türkiye'de bir tarım ürününün ilk kez elektronik ortamda spot satışını sağlayan entegre bir sistem olarak çalışmaktadır. İzmir Ticaret Borsası, üye firmaların dış ticaret kapasitelerinin arttırılması amacıyla e-Commodity Pazar adıyla bir emtia elektronik pazar yeri portalı oluşturarak tarım ticaretine çağın hızına uygun uluslararası boyutta yeni bir mecra yaratmıştır. Türkiye'nin ilk kadın borsa başkanına sahip olmanın haklı gururunu taşıyan İzmir Ticaret Borsası, öncü ve yenilikçi karakterini Türk sermaye piyasasına da taşımıştır. Borsanın kararlı duruşuyla 2005 yılında doğan Türkiye'nin ilk ve tek türev borsası VOP, 2013 yılında İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ile birleşip Borsa İstanbul'u vücuda getirmiştir. VİOP, vadeli işlem opsiyon piyasası olarak Türkiye ekonomisinin gelişimine hizmet etmeye devam etmektedir. 125.
Havaya bakarsam hava alırım, hava alırım.
yılımızda İzmir Ticaret Borsası olarak tıpkı Büyük Usta Yaşar Kemal gibi iki şeyin sonsuz gücüne, iki şeyin sonsuz yaratıcılığına, sonsuz değişimine inanarak büyüyoruz. Halk ve doğa.
Havaya bakarsam yar hava alırım, hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam ey yar nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.